Ee, yine aynı hikayenin olduğu hisselerimizden birisi. Yine bir ucu Ukrayna-Rusya tarafına dayanıyor ki ama bizim Astor tarafında diğer başka hikayelerimiz de var. Hani sadece orası değil tabii ki. Ee, diğer şirketlerimiz de için aynı şey geçerli ama e, işte insan şey yapıyor orası için, e, hani çözülmesini istiyor. Ee, şimdi biz e, bu süreçte neyi konuşuyoruz dünya gündeminde?
Tabii.
Özellikle hani Amerikan borsalarında niye gidiyor? Yapay zekayı konuşuyoruz. Oradaki yatırımları konuşuyoruz ki biz iki bin yirmi dördün e, ikinci çeyreği itibariyle biraz daha gelişmiş ülkelerden gelişmekte olan ülkelere bir fon akışını konuştuğumuz bir süreçteydik. Ama nedir? Daha sonrasında yapay zeka e, furyası çıktı. Bilançolara bunun etkisinin olduğunu gördük. İşte Kasım seçimleri geldi, onun etkisini gördük ve e, zirve tazeleyen e, ve adından söz ettiren e, şirketler ön plana çıktı. E, bugüne geldiğimiz itibariyle de bunun etkisiyle biraz daha e, elektrikli arabaların o reva, e, modasının daha fazla yükseldiğini görüyoruz. Keza fosil yakıtlı araçlarla elektrikli araçların e, büyüme oranlarına, satış rakamlarına baktığımız zaman elektrikli araçların çok daha üstünde olduğunu görüyoruz ki bu hepimizde var. Bu merak, bu akım hepimizde var ve bu açıkçası sorunlar giderildiği sürece, işte istasyondur, bataryadır gibi sorunlar giderildiği sürece e, bu akımı durduramayacağız zaten ticari anlamda. Ve bu nedir? Hem yapay zekanın ciddi bir enerjiye bağımlılığı var. Artı bunların içerisinde de elektrikli otomobillerin biraz daha yükselebileceğini düşünürsek bu süreçte enerji talebi e, özellikle iki bin yirmi altıdan sonra daha da gelişecek gözüyle bakabiliriz. Astor da burada transformatörler itibariyle kilit noktada yer alan şirketlerimizden birisidir. Zaten bilançoya baktığımızda yaklaşık oranlarla konuşacağım burada. Yarı yarıya neredeyse hem yurt içi hem yurt dışı tarafının desteklediğini görüyoruz. Şimdi teknik açıdan da geldiğimizde bizim e, çizgisinin biraz daha değişik olarak çizdiğim yüz on tarafımız var. yüz on bizim için önemli e, direnç alanlarımızdan birisiydi. Buranın başarılı bir şekilde geçildiğini görüyoruz ki e, dinlenmesini de yaptıktan sonra tekrardan e, kısa vade için e, o zirveyi tamamladığını, test ettiğini görüyoruz zaten. Şimdi ise önümüzde yer alan noktalardan birisi de yüz otuz bölgesi olaraktan, direnci olaraktan önümüzde yer alıyor. E, geri çekilmelerde de e, yine o kuvvetli destek olan, e, direnç olan daha öncesinde e, yüz on bölgesini takip edebiliriz.